iki bin yirmi üç yılı pandeminin etkisinin biraz daha azaldığı, sinema sektörünün biraz daha rahatladığı bir yıl oldu diğer yıllara kıyasla. Neden bunu söylüyorum? Çünkü gerçekten pandemide film çekilemediğini gördük. Bunun da tabii ki de, e, çeşitli sağlık sebeplerinden dolayı ve stüdyoların maddi durum yetersizliklerinden dolayı olduğunu tahmin etme, söylememek gerek bile yoktur herhalde. Fakat pandemi etkilerinin azalmasıyla ve ortadan kalkmasıyla beraber sinema sektörü çok, e, yavaş bile olsa toparlanma evresine girdi. Hatta bu sene gördük ki Oppenheimer'da ve Barbie'de o, e, Barbieheimer diye bir akım oluşmuş ve zaten bu akımla beraber sinema salonları tekrardan dolmaya başlamış. Ve kış aylarına da geldiğimiz zaman zaten, e, yabancı filmlerden Killers of the Flower Moon'da tekrardan bir hareketlenme oldu. Yine Nuri Bilge Ceylan ve Zeki Demirkubuz'un filmlerinin aynı anda çıkması bir seyircide bir, e, hareketlenme yarattı. Tabii ki de bunun akabinde çok değerli iki yönetmenimizin de, e, çeşitli tartışmalarına maruz kalmak zorunda kaldık. Açıkçası ben bu konuyla ilgili tek, e, eleştirim şu: keşke biraz daha yapıcı bir şekilde bu durum çözülseymiş. Çünkü gerçekten bakıyorum ben. Daha geçen sosyal medyada bir paylaşım gördüm. Muhtemelen Martin Scorsese'nin Killers of the Flower Moon filminin tanıtım toplantısında Spielberg'le bir araya gelmişler. Spielberg diyor ki Scorsese'ye, sen diyor, e, bu sektörün gördüğü en yaratıcı yönetmenlerden birisin ve bu senin başyapıtın diyor. Scorsese teşekkür ederim diyor ve birbirlerine sarılıyorlar. Yani görüyorum yani, bir de kıyaslıyorum, kusura bakmayın. Ama keşke bizim sektördeki yönetmenler de bir, birbirlerine karşı biraz daha yapıcı, e, bir tavır içinde olsa diye ümit ediyorum. İnşallah olacak. Neyse, iki bin yirmi dörde girmiş bulunuyoruz. Yılbaşı özel yapamadık. Çok geciktik. Bu sefer karşınızda olacağım. Merhaba değerli sanatseverler. Kitap Seyir T V'nin iki bin yirmi dördün ilk videosuna hoş geldiniz. O zaman ne yapalım? Çayları kahveleri hazırlayın. Uçuşa geçiyoruz. Lütfen emniyet kemerlerinize bağlı, koltuklarınızı dik, masalarınızı kapalı durumda getiriniz. Kitap Seyir T V'de bugün konumuz sürpriz sonlu filmler. Sürpriz sonlu filmler deyince akla genelde gerilim filmleri geliyor. Fakat sadece bunlardan geçerli değil. Pek çok türde yine sürpriz sonlu bir sürü film var. Dolayısıyla film defterimden seçtiğim bazı filmleri burada spoilersız bir şekilde sizinle tartışmak istedim. Umarım iyi etmişimdir. Hazırsanız başlayalım.
İlk filmimiz Vertigo. Alfred Hitchcock'un bence çektiği en iyi film olabilir. Bence. Çünkü bazı kişiler Psycho diyor, bazı kişiler Vertigo diyor. O ikisi arasında bir çatı, şey var. Dolayısıyla ben Vertigo'cuyum o konuda. Peki niye ben Vertigo'yu sürpriz sonlu filmlere dahil ettim diyeceksiniz. Şundan dolayı. Vertigo'da olay örgüsünde bir tane özel dedektif bu yüksekten korkuyor ve bu yüksekten korkusu yüzünden bir meslektaşının ölümünü ee, ölüm yani görev sırasında çatıların üstünde atlıyor, atlayacaklar, tutamıyor eline, meslektaşı düşüyor. Tabii bu vicdan azabının etkisiyle özel dedektifimiz, bu arada adamın ismi Scotty ve James Stewart tarafından oynanıyor. Scotty işi bırakıyor. İstifa ediyor. Emekli oluyor. İstifa etmiyor. Emekli oluyor. İkisi arasında bayağı fark var çünkü. Ondan sonra bir şekilde buna liseden bir e, tanıdık eş dost, işte liseden bir arkadaşı buna bir iş, iş bağlıyor. Karısı e, güya işte anneannesinin ruhu bu kızı içine girmiş, bunu etkisi altında alıyor. Kızı artık ölüme sürükleyecek bir takım olaylar oluyor. Ve Scotty ile bu kız arasında bir ufak takip, takip e, kedi fare oyunu gibi bir takip başlıyor. Ve bu takip bize en sonunda bir İspanyol, e, Amerika'daki bir İspanyol kolonisine götürüyor fin, film, filmin finalinde. Ve muhtemelen sinema tarihinin en şok edici sahnelerinden biri o sırada meydana geliyor. Ben şu an söylemiyorum. İzleyince muhtemelen acayip şaşıracaksınız. O yüzden Vertigo öyle güzel filmlerden bir tanesidir. Tavsiye ediyorum. E gerilim demişken Seven, ondan da bahsetmemek ayıp olur diye tahmin ediyorum sürpriz sonlu filmlerde. David Fincher'ın çektiği, Kevin Spacey'nin oynadığı, Kevin Spacey'e acayip gıcığım. Kendi fikrim tabii. Aklandı, e, aklanmasının ardından acayip gıcığım adama karşı ama oyunculuğuna bir şey diyemiyorum tabii. Yine de yaptıklarının karşılığında aklanması ne yazık ki çok etik gelmiyor. Aslında diyecek çok şeyim var ama şu an söylemek istemiyorum. Ağzımı bozmak istemiyorum <laughs> Kevin Spacey'e karşı. Yani tahmin edersiniz artık.
Seven'da Hristiyanlıktaki yedi ölümcül günah var ya, işte tembellik, açlık, e, tembellik, oburluk, açlık diyorum. Yok, e, tembellik, açlık gibi, işte ne bileyim öfke gibi bir takım, şehvet gibi bir takım yedi ölümcül günah kavramı filmde işlenmiş. Felsefi açıdan da bayağı dolu bir film. Ve son sahnesi zaten sürpriz sonlu filmlerde her liste yapıldığında illaki Seven konuluyor. What's in the box şeklinde artık anlamışsınızdır göndermeyi. Zaten bu göndermeyi yaptıktan sonra artık spoiler'a gerek yok. Film izleyen anladı. What's in the box? Neyse. O zaman baya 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 eskiye gidelim. Oldies but goldies diyelim. Ee, M bir şehir, şehir katilini arıyor. Fritz Lang'ın çektiği bir film. Metropolis'ten sonra yanılmıyorsam e, sesli filmlerin de ilk örneklerinden bir tanesi kendileri. Bu film e, çekildiği sırada Almanya'nın durumunu biraz konuşalım. bin dokuz yüz otuz bir yılı ve bin dokuz yüz otuz bir yılında da Almanya'da daha Birinci Dünya Savaşı'nın yeni çıkmış. Baya baya ağır anlaşmalar imzalamış. Ekonomisi felç vaziyette. Hiperinflasyon var. Öf. Ve bu dönemde artık yavaş yavaş yükselen bazı işte milli ee, Nazi gibi, Nazi Partisi gibi bazı gruplar var. Dolayısıyla suç almış başını gitmiş. Ve bu dönemde bir çocuk katili var ve bu çocuk katilinden ya gerçekten yaşanmış cinayetlerden esinlenen Fritz Lang bu filmi yap çekiyor. Ve bu film e, gerçekten sürpriz sonlu bir film çünkü o sırada karakterin psikolojisi, e, katilin psikolojik gerilimini de biraz inceliyor son sahne. O yüzden e, önemli bir film. La Haine. Çok bilinen bir filmi bilmiyorum. Bayağı internette videoları dolanan bir film. Benim de sevdiğim filmlerden bir tanesi Mathieu Kassovitiz'in. Fransız bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çekildiği zaman büyük bir e, etkisi olmuştu. Türkçe'ye nefret e, protesto diye çevrildi ama aslında Fransızcası nefret anlamına geliyor La Haine'in. Burada bariz şekilde Martin Scorsese ve diğer Amerikan yeni dalga yönetmenlerden bariz bir etkilenme olduğu zaten göz ardı bile edilemez. Ama konumuz bu değil. La Haine'deki sürpriz olay şu. Bir gün içinde karakterlerin başından geçenler ve ondan sonra yaşadıkları büyük çatışma ve artık ne derseniz deyin Düşmekte olan bir e, toplum sistemi burada biraz eleştirilmiş leğendi. Güzel filmdir yine de. Sıkı bir filmdir. Tavsiye ederim. Benim aklıma şimdilik gelenler bunlar. Tabii ki de daha fazla var. Ve sizin de bir takım önerileriniz olursa belki bu seri devam eder diye düşünüyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.